Tık öyle geliyor. Çok üzerinde konuşmaya, zaman harcamaya gerek yok. Bakalım Trabzon'da ne yapıyorlarmış?
Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Trabzon'dayız.
Aleykümselam.
Destekleyip bizlere abone olmayı unutmayın diyorum. Buyurun izleyelim. AK Parti hayatında dönemindeki en zor seçime mi gidiyor şu an? Böyle bir iddia var muhaliflerden. Kan kaybediyor. Trabzon'da bile kan kaybediyor deniyor. Doğru mu?
Onlar her türlü işini yoluna koyarlar. Sen onu merak etme. Ama yani bence de aynı düşündükleri gibi. Bana da sorarsanız öyle.
Zor bir seçim diyorsun. Zor bir seçim diyorsun.
Yani iyi bir zor.
Konuşuyorsun, onları da konuş hadi.
Yok. Onu sen konuş.
Yok niye? Bir soruyu daha sormak istiyorum. Sizce Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi Mansur Yavaş mı, Ekrem İmamoğlu mu? İkisi de mi?
İkisi de.
Sizce abi?
Mansur Yavaş.
İmamoğlu nakavt eder, öbürü hakem kararıyla alır.
Yok. Mansur gelirse ben de desteklerim yani.
Mansur Yavaş sevgisi gün geçtikçe çoğalıyor abi.
Ben, ben yani ben o adama bir şey başladı yani, ben de bilmiyorum.
Sevgi başladı.
Yani. Yani adamın icraatlarından mıdır, duruşundan mıdır? Ama Tayyip'in işi bitti yani.
Bu defa gerçekten kaybedecek mi?
Hmm.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. iki bin yirmi üçte ne olacak? Bekleyeceğiz ama bence iyi bir darbe alacak.
Bir de şunu sormak istiyorum efendim.
Ha bu getirdikleri Afganlara T C kimlik verirse, ha onlara, ha onlara T C kimlik verirse aynı Suriyeliler gibi, o zaman yine kazanır.
Tam onu soruyorum ben de. Mülteci meselesine. AK Parti kan kaybediyor mu? Eski AK Parti.
Kan kaybediyor. Hem de çok. Gerçekten inanıyorum ben buna. Kaybedecek de yani.
Bu defa bitti mi diyorsun?
Artık Tayyip Erdoğan devri bitmiştir, kapanmıştır yani.
En büyük rakibi sizce Ekrem Bey mi, Mansur Bey mi?
Ekrem İmamoğlu.
Trabzon'da çok seviyorlar abi.
Ben de seviyorum. Biz de destekliyoruz. İstanbul'da destekledik. Bir daha da destekleyeceğiz.
Sizce efendim aynı isimler kazanır mı yoksa artık bitti mi bu iş?
Bence kazanır. AK Parti gene iktidara gelir yani.
Peki AK Parti tekrar iktidara gelirse Türkiye çıkışa mı geçer, daha da inişe mi geçer? O konudaki öngörünüzü de alabilir miyim?
Çıkışa geçer. Asıl AK Parti bundan sonra.
<laughs> yirmi yıldır değildi. Şu an değil. Neyi be abi biz bir çıkışa geçeceğiz ama e neyi bekliyorsunuz? Seçim. Şu an başlı değiller. Şu an istediklerini yapamıyorlar çünkü, değil mi? Lan var ya ya.
Ben
Başladık diyorsunuz.
Ya artık insan bir noktada neye inanmak istiyorsa mantıklı olsun olmasın ona inanıyor herhalde yani.
de tam
Ne bileyim.
tersini söylüyorum. Göreceğiz, seçimlerde göreceğiz.
Ya eski gücünde olmayabilir ama buranın oy potansiyeli her zaman ya o kadar olmasa bile yüzde altmış civarı oluyor zaten her defasında.
yüzde yetmiş civarı var. Şu öngörünüzü de merak ediyorum. Sonuçta burası AK Parti'nin kalelerinden bir tanesi.
Evet.
Diğer yerlerden de böyle şeyler duruyoruz. Sizce bu defa isimler değişir mi? Aynı isimler kazanır mı?
Ne kadar tepkili olursa olsun bence değişeceğini düşünmüyorum yani.
Gene aynı isimler diyor.
Gene aynı isimle devam edeceğimizi düşünüyorum.
Trabzon bu Afgan ve Suriyeli meselesine nasıl bakıyor?
Ya Afgan, Suriyeli arkadaş, ya kardeşimiz hepsi ama tabii ki ya onlar ya biraz öyle, evet.
Fazla mı oldu diyorsun?
Biraz öyle, evet.
AK Parti'den önümüzdeki bir süreçte bu konuda bir planlama, programlama gelecek mi efendim sizce?
Biraz öyle.
Çünkü çok şikayet var.
Ya ülkenin evet şikayet var ama inşallah gelir yani. Sonuçta biz kendi halkımız olarak Ya rahat edemiyoruz ister istemez yani.
Benim gözümde yok.
Abi şu an Trabzon'da mıyız, İzmir'de miyiz? Ben anlamadım.
Ben Trabzon'dayım ama AK Parti'ye vermem oy.
Herkes... Bu defa bitti mi abi bu iş?
Yani bitti derken yani çoğu yani bu pandemiden dolayı biraz zor. Çünkü halkına çok şey yapmadı yani.
Şunu da sormak isterim.
Esnaflar ağlıyor yani. Esnaflarına bir milyar veriyor ama şimdi benim arkadaşımın kafesi var, sekiz milyar kira veriyor. O adam ne yiyecek ne içecek? Mesleği o zaten. Sen halkına Suriyelilere geldin mi Suriyelileri kolluyorsun.
Bana bir keyif geliyor arkadaşlar.
O kendi halkına geldi mi yok.
Peki Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi sizce Mansur Yavaş mıdır, Ekrem İmamoğlu mudur?
Mas, Ma, Ekrem İmamoğlu biraz pasif, Mansur Yavaş yani iyi.
Daha şey. Trabzon'a baktığınızda yüzde altmış dokuz nokta dört oy almış Sayın Erdoğan burada.
Hı hı. Evet.
Yani güçlü, çok güçlü. Türkiye'den biz birçok yere gidiyoruz. AK Parti'nin kan kaybettiği iddia ediliyor. Sizce burada bir kan kaybı var mı? Eski AK Partililer eleştirmeye başladılar mı?
Yani tabii ki eleştiri var ama bence kan kaybetmedi. Bence kan kazandı yani.
Aynı oyu alır mı diyorsun?
Alır.
Çok net soracağım abi sana. Bu
Hı.
Hmm.
Afganlar
Olamaz. Matematiğe, anketlere, halka, her şeye karşı <laughs> duran bir adam var. Kan kazandı.
meselesi ne diyorsun?
Evet. Yani diyecek bir şey yok. Eğer ki kapımıza gelmişse kapıdaki adamı geri döndüremeyiz biz. Bizim kültürümüzde, bizim düşüncelerimizde böyle bir şey yok.
Peki Suriyeli meselesine ne diyorsun? O beş milyon.
Abi kim olur,
Seçimden sonra ağlarken bu videolar izlersiniz. İşine gelen kısımları yayınlasınlar. Sonra ağlayın. Valla Furkan, görürüz kim ağlar kim ağlamaz. İstanbul seçiminin sonuçları açıklandıktan sonra AK Parti il binasının dışındaki bir videoyu izleteyim istiyorsan sana. Sonra bir de istiyorsan taraflı tarafsız bütün anketleri şöyle bir önüne getireyim. Ee, bakalım muhalefet mi önde, Erdoğan mı önde, Ekrem İmamoğlu Mansur Yavaş mı önde? Bakalım mı? Dur şu video bitsin bakarız. Bek.
kim olursa olsun, yani bu ister Amerikalı olsun, ister Suriyeli olsun. Bizim için önemli değil. Eğer kapıya gelmişse, ben yardıma ihtiyacım, muhtacım dediyse, Allah için gelmişse biz bunu almak zorundayız.
Peki planlama, programlama gerekmiyor mu abi? Bakın Ankara'daki Ankara'daki olaylar gibi olaylar hepimizi üzüyor.
Onlarda eksiklik var, tamam mı?
O, onlar vahşet.
Evet. Tamam.
Hoş şeyler değil ama buna ön ayak olma meselesi var abi farkındaysan.
Tamam da şimdi şöyle.
İçine bıraktın gittin adamı.
Yok eyvallah tamam, onlarda belki sıkıntı olabilir ama şöyle bir şey de var. Biz tarihe de bakmamız lazım. Bizim tarihimizde hiçbir zaman kapıya geleni geri çevirme gibi bir şeyimiz olmadı. Ha illa ki bunların arasında hırsızı da çıkacak.
Oldu bu arada ya. Yani oldu daha önce, haberiniz olsun.
Ne bileyim işte hırlısı da çıkacak, hırsızı da çıkacak.
<laughs>
Bizim içimizde olanlar gibi. Onun için yapacak bir şey yok. Biz hep kötüyü baz almamak lazım yani.
Konumuza dönersek diyorsunuz ki hem Sayın Erdoğan hem de AK Parti tekrar aynı makamları kazanır.
Ya ben yani tabii ki illaki eksi olabilir ama çok fazla da kaybedeceğini zannetmiyorum.
Eski oy oranını alabilir mi Trabzon'da?
Alamaz abi.
Neden abi?
Bitti abi ya. Her mahvetti. Suriyeli'yi döktü, Afgan'ı döktü. İnşallah Mansur Yavaş gelir öne.
Trabzon'daki durum nedir efendim? AK Parti sizce eskisinden daha mı çok eleştirilmekte ve kan kaybetmekte mi? Bu iddia gerçek mi, abartı mı?
Gerçek.
Birkaç örnek verir misin? Eskiden tanıdığın AK Partililer şu an eleştiriyor mu?
Eleştiriyor.
Açık açık eleştiriyorlar sağda solda.
Eleştiri, eleştiri, eleştiri var, evet.
Peki bu seçimi etkiler mi efendim? İsimler değişecek mi?
Etkiler ama yani bir gerçek vardır. Ondan başka da verebilecek kimse yok yani. Bu bir gerçek yani.
Birkaç isim var. Mansur Yavaş ismi çok
Abi bu anketler çok verimli değil. Çünkü kırsal bölgelerde eee, yaşıyor genelde bunu düşünmeyen, sorgulamayan insanlar. Haklısın, dediğin gibi köylerde, kırsal bölgelerde daha yüksek bir AK Parti oy oranı var. Eee, lakin şunu söyleyeyim, bu benim kendi gözlemim. Eee, orada da değişmeler var. Ha, tabii ki böyle müthiş köklü değil, abi bitti artık denecek kadar değil ama var. Yani farklı partilere kayışlar oluyor. Ulan biz bok yoluna mı gidiyoruz sorgulamaları oluyor. Orada da şunun yapılması bir artı bence. Muhalefet partilerinin gerekirse köy köy gezmesi lazım. Hani gerçekten ilçelere, köylere, bu çiftçinin yanına ki gidiyorlar da milletvekilleri vesaire. Daha da fazla gidilmesi lazım. Ya bu Doğu için de geçerli, İç Anadolu için de geçerli bu arada. Çünkü mesela e, geçen Kemal Kılıçdaroğlu da Doğu'da bir yere gitti. E, yani tabii ki bu bir gözlem ama oradaki bazı güçlü aşiretleri yanına çekmiş gözüküyor. Orada bir iki aşiret lideriyle beraber gezdi Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi bize bak buradan bakınca şey gözüküyor olabilir. Lan ne gerek var gözüküyor olabilir ama orada işler pek e, buradaki gibi işlemiyor. Yani aşiret dediğin şeyler oy deposu aslında. Baktığın zaman hala maalesef. <clears throat> Yani evet şu an bize inanmak zor geliyor ama orada hala işler öyle işliyor arkadaşlar. Ve işte Kemal Kılıçdaroğlu hatta gittiğinde fotoğraf da paylaşılmış. Ee, orada yanında iki tane aşire, o bölgenin güçlü aşiretlerinin başındaki insanlar falan var. <coughs> İç Anadolu'da da özellikle çiftçi nüfusunun yoğun olduğu yerlerde bu zorlukla, bu sıkıntılarla beraber işte ekonomik sıkıntılar öne çıkınca ulan yeter artık falan yapanlar var. Başka partilere kaymalar var.
sivriliyor. Ve Ekrem Bey, ikisi var şu an. Meral Hanım geliyor arkalarından ama no name bir ismin kazanma ihtimali var mı?
Evet. Doğrudur.
Bir de onu sormak istiyorum size. Yani şu ana kadar hiç bilinmeyen bir anda çıkacak seçim bir sene kala.
Şimdi bizim insanlar da akıl tutulması gerçekten yani yüzde yüz yani var yani. Bu bir gerçek. Şimdi seçim zamanı ne olacak belli olmaz yani.
O içeriye girince diyorsun.
Aynen. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Şimdi benim mahallem Bahçecik. Bütün herkes AK Parti'yi eleştiriyor ama sandığa geldim birinci seçiliyor. İnsanlarımız maalesef bir şey diyemeyeceğim yani.
AK Parti'nin Trabzon'da yüzde altmış dokuz, yüzde yetmiş civarı bir oyu geldi iki bin on sekizde biliyorsunuz Sayın Erdoğan'ın. Bu oy potansiyeli gene aynı şekilde durmakta mı yoksa kan kaybetmekte mi? Çünkü kan kaybettiğine dair düşmekte mi?
Bence düşmekte. Düşmekte evet.
Bunun sebepleri, ana sebepleri nedir efendim?
Ha, onları konuşmayalım şimdi. Yani. Bizde kalsın.
Peki şunu söyleyeyim peki, tekrar kazanabilirler mi?
Hı hı. Yani biraz zayıf ama kazanır ama biraz zayıf.
Trabzon'un durumu nedir? Çünkü Trabzon çok AK Parti'ye oy veren bir yer.
Evet.
Erime var mı?
Müthiş bir erime var. Şimdi oturuyoruz bakkalda, çakkalda. Adam diyor ki ya ben buna bir daha oy vermeyeceğim ama söyleyemiyorum. Çocuğum işe girdi. Duyarlar, atarlar çocuğumu işte. Müthiş bir erime var. Kesinlikle bir daha A K P'nin iktidar olacağına inanmıyorum.
Şuna ne diyorsunuz efendim? Bazı insanlar diyorlar ki tamam ben AK Parti'ye küstüm ama Erdoğan'a veririm diyor. Bir de öyle bir kısım var.
Evet, bu çağrılar da var ya.
Ee, Erdoğan zaten <laughs> problemi yaratan Erdoğan.
Yani sanki AK Parti'yi ben yönetiyorum da Erdoğan bambaşka biri gibi. Var var, ben bunu gördüm bu arada. Kendi gözümle gördüm. Yani AK Parti çok kötü, şöyle böyle vermeyeceğim oy ama Erdoğancıyım. Lan AK Parti'yi ben mi yönetiyorum? Ben mi bu hale getirdim? Onlar da çok ayrı bir versiyon.
Bu tek adam sistemini getirerek bir ucube sistem. Bakan belli değil, milletvekili belli değil, iki dudağın arasında. Geldi gitti. Böyle bir yönetim dünyada yok. Yani tek adam padişahlıkta okuduk, bildik, böyle değildi. Bu tek adam zihniyeti Türkiye'yi uçuruma götürür. Yani götürüyor da. Bir kere bu dış politikalar tamamen yanlış. Suriyeli içimize niye girdi? Sen şey niye oradan Süleyman Şah türbesini kaldırdın, açtın IŞİD'in önünü. P Y D'yi getirdin, Kobani'ye dedin. Orada onu bir yöreye hakim kıldın. Oradaki insanlar Türkiye'ye geldi. İşte altı milyon, yedi milyon Suriyeli. Ben geçen bir Afgan'a sordum. Nasıl geçtin? Kapıdan yürüyerek geçtim. E asker yok muydu orada? E var. Size bir şey sormadı mı? Sormadı. Yani böyle bir ülke var mı? Varsa söyleyin.
Dün Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Duydunuz mu? üç yüz bin Afgan var şu an dedi.
üç yüz bin rakamına ben inanmıyorum. Belki yüz bin neredeyse bu bölgede oldu. Yani nereye gitsen Afgan. Benim Erdoğdu'da oturuyorum. Arka sokağım hep Afgan. Doldu çıktı. Çocuklar öyle de arsız bir çocukları var ki eğitim sıfır. Ya hiç eğitilmemiş.
Efendim eğitim vermemişler insanlara. Eğitim vermezsen ne olacak? Ne yapacak? Yazık yani.
Şimdi adam çocuklar görüyor ki bu gelin arabalarına para bahşiş veriliyor Türkiye'de.
Perişanlar.
Ya yetişen arabanın üstüne atlıyor. Yani ezilecek. Sonra sokağın başında baktım Afgan oturuyor. Çöpe atmış şeyden sokağa. Balkondan bırakmış sokağa. Ya biz bir adım ileri gitmek istiyoruz. Efendim onlar getirdiklerimiz ta mağara devrinde yaşıyor.
Net soracağım.
Buyurun.
Sayın Erdoğan'ın en büyük rakibi kimdir şu an?
İmamoğlu.
Kazanır mı peki?
Yüzde bin. Ben İstanbul'daydım o seçimlerde. Orada gördük o ışığı. Maltepe'de meydana yaklaşamadım. Şu gün şuraya gelsin aynı durum olur.
Bayağı seviyorlar Trabzon'u.
Çok. Yani muhalif olsun olmasın İmamoğlu'nu sevmeyen yok.
Şunu soracağım efendim. Peki ikinci büyük sorum. İmamoğlu'nu aday gösterirler mi?
Göstermek zorunda kalırlar.
Çünkü Kemal Bey'in konuşmalarını duydunuz değil mi?
Ya o öyle taktik yapıyor.
Taktik mi yapıyor diyor.
Çünkü Kemal Bey ben, ben severim, adam dürüst adam ama Türkiye'de bir mezhep durumu da var. Yani bu kaçınılmaz. Yani şimdi ben Alevileri severim, arkadaşlarım da çok çok dürüst insanlar. Ama bizim toplumumuz cahil. O ayrımı yapar. Yapar yani.
Gerçekten.
Hele doğuda, Elazığ'da ben arada kalıyorum. Tunceli'ye gidip geliyorum. Ya Elazığ'la Tunceli'nin arası bir saat yok.
Üzücü.
Kadın diyor ki o, o önceki seçimde gavura mı oy vereceğim? Elazığlı kadın diyor. Komşusu da Alevi, Tuncelili. Yani işte yani böyle bir toplumda yaşıyoruz.
İnsanları nasıl doldurdular değil mi? Saçma sapan.
Onun için İmamoğlu. <laughs>
Amca çok güzel konuşmuş lan bu arada.
İzmir'de değiliz arkadaşlar. Gerçekten Trabzon'dayız. Yani inanmayanlar çıkabilir. Çünkü ben böyle bir şeyi İzmir'de bile görmedim.
Güzel güzel. Nazar değmesin. Rabbim nazarlardan saklasın. Tı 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 tı. Güzel. Tadımız yerine geldi. on on bir görüntü. Ee, Trabzon'da bile halk Erdoğan'ı kaybedeceğini satın almış gibi psikolojik üstünlük muhalefette demiş. Kesinlikle katılıyorum ve bu çok önemli. Bu muhalif e, insanların sandığa gidişini de çok ciddi şekilde et- etkileyecek. Yani ben o yüzden sürekli şunu diyorum. İşte abi onlar kaybetmezler. Şu olur yine kazanır. Halk son anda gider yine Erdoğan'a verir. Böyle bir şey yok. Bunun e, etkilediği, bunun sebep olduğu tek bir şey var. O da muhalif insanları sandıktan uzaklaştırmak. Ama yine kazanacaklar deyip sandığa gitmeyecek çünkü insan. Anladın mı? Şu an gerçekten psikolojik üstünlük dediğim gibi anketlerle, halkın sokakta söyledikleriyle muhalefete geçmiş durumda. Sonuçlarını sandık önümüze geldiğinde göreceğiz inşallah. <clears throat> Yani hiç insanları sandıktan uzaklaştırmaya çalışmak gibi bir şey yapmayın bence. Herkes gitsin, kime verecekse oyunu versin. Sonucunu zaten göreceğiz. Bir video izletecektim. Aa şey şey İstanbul. <laughs> Hehe, dur bir izleyelim, bir hafıza tazeleyelim.